Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Şut Diyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber işleyeceğimiz konu UFL'in çıkmasına bir ay kaldı. Şimdi bir ay sonra gelecek. Ancak şöyle gelecek. Yani biliyorsunuz ki bir önceki videoda izlediğimizde December diyordu. Yani December ne demek? Aralık demek. Yani Aralık'ta açıkçası tamam. Hoparlörü kullanma abi. Üf, bu da December'da yani bu oyunun çıkması bekleniyor. Artık ne olarak çıkar bilmiyorum. Çünkü bu oyuna bilgisayara çıkmayacakmış ilk başta benim anladığım kadarıyla. Yani PlayStation 5'e, Xbox'a gelecekmiş konsol olarak. Yani şimdi bence bu saçma bir karar olmuş. Çünkü zaten şimdi orada FIFA var. Yani şimdi Türkiye'de tamam, Türkiye'de PlayStation 5'i olanlar bu oyunu oynar. Niye oynar? FIFA çok pahalı. Adam almak istemiyor mesela. Bunu oynayabilir. eFootball 2024'ten daha iyi olursa bunu oynayacaktır yani doğal olarak. Ama şimdi yurt dışına baktığımızda orada işler aynı değil. Çünkü adam FIFA ucuz yani abi FIFA. 60 dolar, 60 dolar mı? 60 euro. Orada fiyat sabit. Hep 60 dolardan çıkıyor zaten oyun. Adam 60 dolar alıyor zaten. Şimdi niye senin UFL oynasın ki adam? 60 dolar alıyor zaten. Oyunsuzluk problemi yok adamda. Adam zaten FIFA'yı maksimum hani beğenmiyordur. Beğenmeyip oynayabilir ama şimdi senin oyunun çıkacak oyunun FIFA'dan çok daha üst bir versiyonda olması gerekir PlayStation 5'te. Ama bilgisayarda öyle değil mesela. Bilgisayarda çok o futbol oyunu oynayan var yani, haksız mıyım arkadaşlar bilmiyorum. Bilgisayarda çok oynayan var. Şimdi sen bunu bilgisayara çıkartmazsan eğer bence oyunun indirmesi az olacak. Şimdi bu kadar hype niye? Bilgisayara da çıkacak diye. Yani çoğu oyuncu arkadaşlar bence bilgisayara, özellikle yayıncılar falan. Gerçi onlar PlayStation 5'te de oluyor. Türkiye'de zaten kaç kişinin PlayStation 5'i var yani, o da bir söz konusu. Şimdi şöyle bir videosuna bakalım abi. Kapalı beta testine falan bunların bu arada. Aman aman ya, bu introyu kim yaptı abi?
Don't forget to subscribe. Well, firstly, I'd say you don't have to bother with testing. Some teams don't. Every aspect of the game.
Oyun yani gerçekten görünüş olarak bence bedava bir oyuna göre güzel görünüyor.
So, core gameplay, the meta gameplay, everything.
Onu söyleyebilirim yani. Şu bedava bir oyuna göre güzel.
We consider that feedback extremely important.
Bakar mısın abi şu görünüşe? Yani şunu bak bana, şu UFL'i kapatın abi. Bu oyun ne deseniz ben size bunun FIFA 23 veya 22-23 falan derim yani size.
If I can put it this way, that's our philosophy.
O kadar benziyor yani.
The one we pursue.
Bak abi bak şimdi bak. Şurada bir doğalsızlık var. Yani bunu bir çözemedi bunlar. Niye çözemediler bilmiyorum ama topun gidişatında bir doğal olmayan bir şey var. Bakın şimdi size dediğimi anlayacaksınız bak. Bak şimdi.
If I can put it this
Bunu atıyor ya pası. Bak top böyle dönerek gidiyor abi. Böyle bir gidiş yok ki. Topun düz gitmesi lazım. Bak şimdi bak. Topun adamın pasına bak. Şöyle falsolu gidecek bak şimdi.
our philosophy. The one we
Gördün mü? Adamın sanki böyle hani goleydeki gibi. Goley oynayanlar vardır bilir böyle. Abi öyle bir falso yok. Öyle bir pasta bir falso mu olur yani? Abi bu adam düz pas atıyor abi. Önüne doğru atacak.
pursue and advocate, and we want to stick to it. So that means we're going to be collecting lots of feedback and adjusting and tuning the game off the back of it.
Güzel bir pas. Yani bakalım.
So the game appeals to our players and not just us in the development.
The technical side have been resolved.
Bakalım abi.
But that's regarding the technical side.
Topu aldı.
It also applies to different bugs because, after all, even though we test the game internally, we could miss many things because the way.
I'm in charge of establishing the product. People, the alpha test, I'd say primarily.
Alfa'da oyun. Abi bu oyun nasıl alfa'da?
We will, and for that, start
Oğlum biz bu oyunun şeyini 2022'de çektik la. Ocak 2020'de çektik.
collecting alpha and subsequent beta tests.
2024'e gireceğiz. 2 yıl olmuş.
At the moment, we're more or less and the game people play, what they do when they're in possession,
Bak abi yani şu oyun şu an güzel görünüyor yani.
defend, as well as what they do in the meta, which footballers they sign. All this will be
Ve oyun biraz hızlı sanırım gördüğüm kadarıyla.
testing.
Can you tell us how many people are expected to participate in the testing? How many players will be in the
Goal will be to make in the game at the necessary for us to ensure that our matchmaker can quickly build pairs, which will mean that no one has to wait
Evet arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi burada ranked maç yani dereceli maçında eşleşirken burada mesela bir bağlantı çubuğu görünecek. Bu bağlantı çubuğunda kaç pingle oynanıyor. Yani buna göre maçı kabul edip etmeyeceksiniz. Şimdi abi gidip de şimdi e-futbolda o da görünmüyor. Mesela 3 şu 3 şeyli 3 dişli mesela bağlantıda abi ping olmuyor. Ama işte 3 4 dişli bağlantıda ping oluyor mesela. Böyle tuhaf bir şey var. En azından yani bunu düzgün yapabilirlerse oyundan alınan deneyim her zaman daha iyi olacaktır. Ping çok etkiliyor böyle oyunları.
too long for a match.
Enthusiastic playing testers. They will you start kind of you work on it for so long.
Bakalım abi şu görüntülere.
Classic mistake.
Baksana çok bence güzel görünüyor. Şu görüntü güzel yani. Gözüme güzel geliyor.
In game design, there's a classic mistake you always make when you set Something up yourself. You work on it for so long, in your own little bubble, that your feedback loop on it kind of gets stuck.
Güzel bir top çaldı. Tamam.
Then, to get any sense of what you're trying to achieve, you start turning screws, complex, more intricate, faster, and so on.
Tamam. Vay abi oradan gol yerse biraz sıkıntı yalnız.
What happens? Well, ultimately you end up with a game that's built for yourself, but that nobody else can play.
Pas indirdi.
This game is all about the gameplay on the pitch. We must never forget that what we have is
<laughs> Ben böyle bir gol yesem herhalde bu kaleciyi hissederim yani.
a metagame.
Bu ne abi?
I won't go into detail here, but in a nutshell, this game is different from all other products in the genre.
O kadar uzaktan gol yenir mi ya?
We've made
Or external
Here's a good example. You can bleep me for that time. Hosting just
We don't ask for their opinion randomly. We're trying fair people are either following their
Ya burada arkadaşlar bu arada böyle bir sitesi var bunun. Buradan e-mailinizi yazıyorsunuz. Şeyinizi onaylıyorsunuz. Eğer ki bu oyun hani kapalı beta alfa sürümünde falan çıkarsa size oyun olarak geliyor, oynayabiliyorsunuz.
applications immediately, or we're select by that. More like it'll be a Discord chat, social networks, YouTube channel, the channels of influence about the start of our game, quickest off the back. You
So this is a question for all of you.
Bak oyun böyle.
Mike, for you as a game designer, players who have super hardcore experience in all player.
You're at launch. Say it's precisely the
core of with it for a long test, create
we really down this versus, say, attack.
Bakalım bir görüntülerine şöyle.
Similarly, how can you correctly balance the passing versus, say, the long distance shot and interception?
Abi bu oyunun bir de en böyle sevdiğim veya beklediğim yanı şu oldu tabii değişmezse. Mesela adam diyor ki oyuna para yatıran abi böyle belirli bir şekilde öne geçemeyecek diyor. Mesela FIFA'da bu yok abi. Adam FIFA'da mesela bilmem kaç Messi kartlarını çıkartıyor. E-futbolda aynı şekilde 105 Messi falan geldi. Bu oyunun şeyi böyle hani ama şimdi ne satacaksın ama o da var şimdi. Sen oyuncu satmazsan ne satacaksın? Bakacağız, göreceğiz onu da.
How do you balance the attack for a shot on
Ağlar çok gerçeksiz yani ağ çok kötü ya. Bilmiyorum, ağ iğrenç bence. Bak abi niye biliyor musun? Adam aşağı doğru vuruyor, yukarısı sallanıyor bak.
Balance the attack for a shot on goal?
Bak şimdi bak. Hem aşağısı da sallanıyordu. Böyle garip bir sallanma yani. O kadar top da yavaş gitti halbuki.
A game designer down the situation and just arrange hundreds of shots to draw some stats. Will all, even the designer is able to take in.
All the possibilities. That's the whole point of testing for a wider audience.
Bir plase.
Now, obviously,
Demek ki abi oyunda böyle goller olacak ya. Yani böyle olursa bilmiyorum, alırlar mesela Messi'yi bilmem ne Neymar'ı, iyi plase atan adamı alırlar boyuna vururlar yani.
it's important to understand talk about but don't like there are tons of analytics.
Bu da sıkıntı şimdi.
Every do, however, is collect a lot of statistics. So we'll be able to gather tons of analytics, everything from which buttons are pressed, which buttons are not pressed, and when. We'll be able to look at general patterns.
Güzel bir pas.
That will enable us to understand what users don't like.
Güzel iyi hareket. İyi. Kaleci en azından kova değilmiş abi.
51 north 8 ones what and thing.
Example, we're them.
Geçelim.
And it's done, it made loads of passes. To be honest, that's because we're not 100% happy with them.
Bakalım abi.
We've made loads of different iterations.
Koşu yapıyor. İsmini sansürlemişler.
I have to say, it already works pretty well, and it's done in a way that allows you to configure it. But how do we ultimately configure it? How should it look in the end?
Güzel bir pas.
And how should it work within the game context?
Paslar güzel gidiyor.
So many questions. Also, we have what amounts to a pretty complicated geometry of on-the-fly passes. It's important to consider where the aspects that we
Paslardan bahsediyormuş.
Football X. True. 5 degree. Example on the stability of the grass cover, on its strength. Honestly, this is true. One of the checks involves a ramp of a very
Paslar bu arada bayağı iyi gitmiyor mu? O az önceki hani böyle garip bir falsoyu saymazsak genel paslar güzel gibi görünüyor.
exact size that is set at a 45 degree angle, okay?
Şunlar güzel yani.
The ball is then rolled down the ramp, and for the pitch to be certified, the ball has to travel a certain data points. I set up the ball using the same parameters in the game, but it didn't turn out.
Bir ortaya bakalım. Aç orta. Ha.
Significant part. This isn't a value you can
All three of you, do you satisfy everyone?
I
Perfect balance between arcade and realism for all, a myth or not. Mükemmel bir denge diyor. Arcade bir oyun yani FIFA ve gerçekçi bir oyun. Bu bir hani mit midir veya değil midir? Onu soruyor. Yani mümkün mü diyor böyle hani hem arcade yapmak hem gerçekçi yapmak oyunu mümkün müdür diye bir soru soruyor.
think
Agree. Cool. Is there anything else you'd like to add?
I'd say ideal balance in MMO game at the end of the
Going.
Most important parameter in the alpha test, we check if people
FIFA bayağı arcade olmuş. Evet.
Okay, and now a tricky question. Are there elements of the game that you won't allow to be tested during...
Buy items in the alpha test.
Actually,
Hey, wow, okay. How many hours?
That's difficult to say, several matches at least. When we were putting the feature complete matches back to back.
Oyun böyle görünüyor.
I played the entire game, the actual product. I bought players.
Ama bu oyun şimdi PlayStation 5'te kaç kişi indirecek bu oyunu? Ama herkes bir dener diye bir düşünüyorum hani.
And
Sonuçta futbol severler bir deneyecektir diye düşünüyorum.
as I said, the alpha, you feel like you can't go on anymore? Be honest.
Ama açıklamalarında şu şekilde yani bilgisayar ilk başta çıkmayacak. Yani öyle bir video da var. Abi bu plaseler baya bizim başımıza dert açacak gibi ha bu oyunda, ben size diyeyim. Bu oyunda plaseler baya bir başımıza dert açacak. Şuna bak abi. Ama oyun güzel görünüyor. Bakalım. Geldi. Plase ve yine bir gol. Güzel bir dönüş. Bak şimdi kaleci. Kaleci meselesi beni çok rahatsız ediyor ya. Umarım şey değildir abi. Abi onu nasıl yiyorsun ya mesela? Umarım böyle kova değildir kaleciler yani. Bak abi iki tane mal yani bak. Bak bak bak. Top ortanızdan geçiyor, bakıyorlar bak. Kaleci de bayağı kova bu arada. Gelişine bir şut. Onu da yedi. Her şeyi yedi. Evet.
It's a pile driver!
Ah, da hat nicht viel gefehlt.
Language list.
It's a pile
Bakalım oyunda hangi diller varmış. İngilizce tabii ki. <laughs> Almanca. Fransızca. Bu ne lan bilmiyorum. Rusça. Ne lan bu? Bilmiyorum arkadaşlar bunu. İtalyanca. Bunu da bilmiyorum. İspanyolca. Portekizce. Türkçe varmış oyunda. E güzel. İyi bak, Türkçe eklemeleri harbiden hoş oldu. Bu arada Türkçe spiker de sanki varmış. Ben öyle bir duyum aldım.
To say, we have a long list of events that could happen out on the pitch.
And whether one comment should be played in place of another. This depends on the level of and whether it's.
Ya burada sohbet ediyorlar yani işte oyunun nasıl olmalı, ne yapmalıyız falan gibisinden.
In other words, if it's recently been triggered, it would go to the back.
Şu görüntü gelecek mi? Evet. Pas geldi. Şu paslar. Ha, tamam. Burada commenters ya commenters ne mesela şey spikerleri ele alacaklar. Geçelim abi bunu. Önemli bir şey yok. Matchmaking ve serverlar var burada. İşte eşleştirme sistemi falan bunlar hakkında konuşuyor. Ya bu oyun bir ay sonra gelecek diye biliyorum ben.
Bak bir yıl önce abi, adamlar 2 yıl geçmiş ya tanıtalı. Bunların bir canlı yayını vardı, hatırlıyor musunuz? 2 yıl önce neredeyse. Closed test.
Like, why don't we just release the game without external testing? Without
Bakalım abi nasıl bir çıkacağını ben de merak ediyorum ama kesinlikle ve kesinlikle bilgisayara gelmesi lazım. Bilgisayara gelmezse çok büyük bir eksiklik. Bak şurada diyor zaten PlayStation 5, Xbox Series X ve S. Bilgisayara gelmiyor ilk çıkacağında. Sonradan gelecekmiş bilgisayara. Kötü oldu bence. Yazık oldu. Çünkü bilgisayarda oynamayı bekleyen çok kişi vardır bu oyunu ben diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve oyun da fena durmuyor. Yani oynanabilir duruyor. Bakın yorumlara bakalım zaten. Kesin bilgisayar için, aynen bak PC. Ya gelmeli abi bilgisayara. Bilgisayara gelmezse sıkıntı. Ama ne kadar sonrasında getirirler işte. Abi şimdi çıkıp da bildiğin PlayStation 5 sürümünü çıkartıp da bundan bir yıl sonra gidip de UFL'i çıkartırsan olmaz yani bilgisayar için. Yani bayağı bir bilgisayar oyuncuları bayağı bir bekleyecek yine arkadaşlar. O da sıkıntı olacaktır diye düşünüyorum. Bu arada PlayStation 5'e geliyormuş ha, 4 de değil. 5 ve Xbox'ın yeni versiyonlarına geliyormuş. Yeni makinelerine. Bilmiyorum, bakalım yani, umarım güzel bir futbol oyunu olarak çıkar ve en yakın sürede bilgisayara çıkarmaya başlarlar. Çünkü <laughs> PlayStation 4 çok yaygın bir şey arkadaşlar. Oyun konsolu. PlayStation 4'e zaten PlayStation 4 işte bu ne denir? Xbox'ın alt versiyonları ve bilgisayarlar. Yani bu üçüne çıkması lazım. Çünkü PlayStation 4 de çoğu kişide var. Özellikle Türkiye'de çoğu kişide var PlayStation 4. Evet, böyle düşünüyorum. Sizin beklentileriniz neler bu oyun hakkında? Aralık'ta bakalım ne olacak. Ocağın başında da gelebilir bu arada. 1 Ocak 2024'te de gelebilir. Bakalım arkadaşlar. Ertelenmezse nasıl çıkacak? Bu oyundan beklentileriniz nedir? Sizi de aşağı yorumları bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.